Sevgili düşünce dostları, bugün on Kasım iki bin yirmi dört Pazar günü. Pembe Fil Entelektüel İsmail ile sizinle Kafe Filo etkinliklerin bir değerlendirmesini yapacağım. Dün dokuz Kasım iki bin yirmi dörtte Gaziemir Lukans Kafe'de sekseninci Kafe Filo etkinliğimizi felsefeye nasıl, nereden başlanır, en eğlenceli felsefeye giriş kılavuzunu değerlendirdik. Bununla ilgili videoları Metin Bal adlı YouTube kanalımda paylaştım. Özellikle felsefe bölümü birinci sınıf öğrencilerim yoğun katılımla ve görüşlerini paylaşmakla Kafe Filo'ya büyük bir katkıda bulundular. Felsefe bölümü birinci sınıf öğrencileri teşekkürlerimizi sunuyoruz tüm düşünce dostları adına. Ee, epey yoğun bir katılım gerçekleşti. Ee, yirmi bir yirmi dokuz Kasım tarihleri arasında vize sınavları olacağından dolayı Kafe Filo etkinliklerimiz yirmi bir yirmi dokuz Kasım arasında gerçekleştirilmeyecektir. Fakat gelecek hafta on yedi Kasım'da on yedi Kasım Pazar günü yirmi üçüncü Dünya Felsefe Günü'nü Kafe Filo Düşünce Dostları kutlayacaktır. on yedi Kasım aynı zamanda benim doğum günümdür. Dünya Felsefe Günü'ne denk gelmiştir. Haftaya on yedi Kasım iki bin yirmi dörtte Nietzsche'nin Ecce Homo, İşte İnsan adlı yapıtını bir değerlendirme konuşması yapacağım. Yine Lukans Kafe'de şimdiden düşünce dostlarını doğum günüme ve yirmi üçüncü Dünya Felsefe Günü kutlamamıza davet ediyorum. Katılım herkese açıktır. Şimdiden eğlenceli ve düşündürücü paylaşımlar diliyorum. Ardından vize sınavlarından sonra otuz Kasım'da otuz Kasım Cumartesi günü seksen ikinci Kafe Filo etkinliğimizi gerçekleştireceğiz. Orada da konu yine Ecce Homo, Nietzsche'nin bunun daha detaylı bir değerlendirmesini yapacağım.
Şimdiden eğlenceli ve düşündürücü paylaşımlar diliyorum. Cafe Filo Düşünce Dostları grubu herkesin katılımına açıktır.